Kurumuş ağaç dallarını sanata dönüştürüyor. Kocaeli'de yaşayan Abdullah Horel ağaç parçalarını el emeği göz nuruyla şekillendiriyor. Ortaya çıkan süs eşyası ve bastonlar görenleri hayran bırakıyor.
Yel değirmenleri, şatolar, yerleşim yerlerinin tasvirleri ve çeşit çeşit bastonlar. Hepsi 69 yaşındaki Abdullah Horel'in el emeği.
Önce değirmen dedik, ondan sonra şato oldu, ondan sonra mızık oldu. Bazen aynı şeyleri yapa yapa bıkıyorsunuz, başka şeyler yapayım diyorsunuz.
Horel emekli olduktan sonra Kocaeli'nin Kartepe ilçesindeki köyüne yerleşti. Yürüyüş yaparken bulduğu dal parçalarını değerlendirmek istedi. Kurduğu atölyede kurumuş dalları dekoratif objelere ve süs eşyalarına dönüştürüyor. Kesip biçiyor, zaman zaman eğip şekillerini değiştiriyor. Aklındakini ahşaba yansıtmadan da masasını terk etmiyor.
Sabah indiğim zaman bu atölyeye ben öğlen yemeğini bile yemeyi unuturum. Çünkü bir resme bakarak yapmıyorum. O anda belki akşamdan tasarlıyorum. Ne yapabilirim, ne edebilirim.
Doğduğu köyü ve içinde yetiştiği Kafkas kültürünü de zaman zaman objelere yansıtıyor, renklendirip ışıklandırıyor. Ürettiklerinin pek çoğunu da yakınlarına armağan ediyor.